Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, bugün bereketle alakalı bir bahis işleyeceğiz. Fussilet suresinde Rabbi Zülcelal o 4 gün içinde, yani 4 evrede yeryüzünde yükselen sabit dağlar yarattı. Onda bolluk ve bereket meydana getirdi. Orada rızık arayanların ihtiyaçlarına uygun olarak rızıklar takdir etti. Bakın, ayet-i kerime, başka bir ayet-i kerimede Hac suresinin bir ayet-i kerimesi, Rabbim gökleri 2 günde, yeryüzünü de 4 günde, yani toplam 6 günde yarattı. Ama gün bizim anladığımız bir gün değil. Allah katında bir gün dünyanın 1000 yılına eşit. Yani dünyada 1000 yıl sayıyorsun, Allah katında bir güne isabet ediyor. Düşünün, dünyanın ömrünün 8-10 bin, hadi iyi niyetlere göre 11-12 bin yıl olduğunu, yani 12 günlük bir zaman dünyanın tamamı. Hatta başka ayet-i kerimede 50 bin yılın bir güne eşit olduğu, toplam insanlık tarihinin tamamının 2,5-3 dakika gibi kısa bir zamana tekamül edeceğini söyleyen alimlerimiz var. Yani hani dünyada ne kadar kaldınız diye cehennem ehline sorulacak. Dünyada ne kadar kaldınız? Onlar bir an, belki bir öğlene kadar diyecekler ya. İşte o bu. Yani senin dünyada uzun uzun yaşadığını zannettiğin o uzun yıllar, 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, hadi 100 yıl, hadi Nuh peygamber ol 950 yıl. Onların hepsi bir gün, hatta 50 bin yılın bir güne tekamül ettiğini hesap edersek bir dakika gibi çok kısa bir zamana diyecek. O zaman böyle bir zaman için Bu kadar fırıldak olmaya, bu kadar fazla dünya malına meyletmeye, dünya malını elde etmek için bu kadar oyuna oynaşa gerek var mı? Ya bir gün gelecek gözlerimizi kapatıvereceğiz ya. Halbuki Rabbi Zülcelal, ben diyor sizin rızkınız için yarattım bunların hepsini. Yani ne diyor bakın? 4 gün içinde yeryüzünde yükselen dağlar, bolluk, bereket, ağaçlar, elmalar, portakallar, her türlü meyve, her türlü sebze. Rabbi Zülcelal kim takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Dikkat! Kim takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Dahasını söyleyeyim mi? Ayetin devamında ona akla hayale gelmeyecek yerlerden rızıklar verir. Sen takva sahibi ol, sen Allah'a dayan, sen Allah'a güven, Rezzak olan Allah olduğunu bil. Dünya üzerinde oyun oynayanların, ekonomi alt üst etmeye çalışanların hepsinin esasında oyunun bir parçası olduğunu bil ama onlara takılma. Bakın, oturuyoruz zam, kalkıyoruz zam. Oturuyoruz ekonomi, kalkıyoruz ekonomi. İnanın ahiretle alakalı bu kadar bir endişemiz yok bizim. Namazımızı geçirdiğimiz zaman bu kadar endişemiz yok bizim. Çocuğumuza tesettürü sevdiremediğimiz zaman bu kadar endişemiz yok bizim. Oğlumuzun üniversite sınavına verdiği değer kadar namaza değer vermiyoruz. Böyle bir derdimiz, tasamız yok bizim. Ama bütün derdimiz, tasamız para, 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 para. Rabbim ne diyor? Siz takva sahibi olun, aklınıza hayalinize gelmeyecek yerden ben sizi rızıklandırırım. Yani hiç değer vermediğin dedenden kalan bir tarla vardı ya, o tarla çok değerlenebilir. Eskiden tarlanın içerisinden define çıkardı, şimdi tarlanın bizatihi kendisi define oldu ya. Hemen sana 3-4 tane daire verirler, bir anda zengin oluverdim bak. Hiç aklına hayaline gelmezdi halbuki. Sadece sen orayı ya dedemin yadigarıdır, içinde çocukluk hatıralarım var diye satmamıştın şimdiye kadar. Ummadığın yerden bak Allah seni rızıklandırdı. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter diyor. Allah ona yeter. Bugün bizim problemimiz Allah'a tevekkül edememe problemimiz. Bugün bizim problemimiz maalesef Rezzak olan Allah'ın vermiş olduğu rızka tevekkül edemeyişimiz ve şükürsüz davranışımız. Biz teslim olduk. Rabbim bizi dünyaya gönderdi mi? Evet gönderdi. Bizi aç bırakmaz Allah'ın izniyle. Bizi sefil bırakmaz Allah'ın izniyle. Biz yeter ki ona kul olabilelim. Yeter ki biz onun eşiğinde, kapısının eşiğinde oturup secdemizi, rükûmuzu en güzel şekilde yapıp tevekkülümüzü gayretten sonra yapabilelim inşallah. Bir de Günün uzunluğu kısalığıyla alakalı. Biliyorsunuz bizim gün anlayışımız ya kameri ayda ayın hareketlerine göredir ya kullandığımız takvimde güneşin hareketlerine göredir. Ama o 50 bin yıl olan ya da 1000 yıl olan günün içerisinde güneş yok ki, ay yok ki. Onlar da bizim gibi yaratılmış. Öyle olunca Rabbimin katındaki günün nasıl bir gün olduğunu biz bilmiyoruz. Yani 4 günde dağlar yarattım, 2 günde gökyüzünü yarattım diyor. Bu nasıl bir 2 gün? Nasıl bir 4 gün? Halbuki Rabbi Zülcelal kün feyekun dediği zaman her şeyi olduran Allah, Rabbi Zülcelal niye dünyayı yaratırken 4 gün gibi, gökyüzünü yaratırken 2 gün gibi bir zaman kullanıyor? Alimlerimiz bu ayetler yorumlarken diyorlar ki bize mesaj var. Allah diyor ki aceleci davranmayın, acele etmeyin. Ben kün dediğim zaman olabilecekken dünyayı 6 günde yarattım. Siz de en iyi bildiğiniz iş bile olsa aceleci davranmayın. Yarışmalar yapılır. Düşünmeden cevap verenler kaybeder. Ama düşünen insanlar kaybetmez. Düşünen insan hatayı en aza indiren insandır. İşte biz Rabbimizin yaratmış olduğu nimetlerden istifade etmeye çalışacağız. Onları en güzel şekilde kullanmaya çalışacağız. Rabbimin bir emanetidir. Onlar bizim kendi öz malımız değil. Rabbimin bize bir emanetidir. Bunu bilecek, ona göre davranacağız. Ve taksimatı yapanın Rabbim olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Evet, Rabbim yağmuru da diğer her türlü nimeti de bize veren O'dur. Ama yağmur vermeyip de kıtlığı veren de yine O'dur. Neye göre? Bizden gelen kulluğa göre. Eğer biz kul olabilirsek Rabbim nimetin kapısını açacak, bizi ummadığımız yerden rızıklandıracaktır. Bakın okuduğum ayet-i kerimede hani siz takva sahibi olursanız Allah sizi ummadığınız yerden rızıklandırır diyor diye, bir de onun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem modeli var. Efendimiz diyor ki dilinizi istiğfara alıştırın. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim. Alıştırın buna. Eğer diyor siz dilinizi istiğfara alıştırırsanız Allah size ummadığınız yerden rızıklar verir. Rızka erişmek istiyorsak Rabbimizle irtibatımızı kuvvetlendirmek zorundayız. İbn Abbas radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biri yemek yediği zaman Allah'ım bu yemeği bizim için bereketli eyle ve bize bundan daha hayırlısını ikram eyle diye dua etsin.
Sizden biri yemek yediği zaman Allah'ım bu yemeği bizim için bereketli eyle ve bize bundan daha hayırlısını ikram eyle diye dua etsin. Allahümme barik lena fi ve et'imna hayran min. Arapçası da duamızın bu şekilde. Asr-ı Saadet'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında iman, ihlas, infak, besmele ve helal lokma ile gelen berekete dair pek çok olay nakledilir. Söz gelimi Hazreti Ayşe annemizin anlattığına göre bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabından 6 kişiyle beraber yemek yiyor. 6 kişilik bir sofra. Derken bir köylü Arap, bir bedevi çıka geldi. Oturdu, onlar da sofraya buyur ettiler. İki lokmada yemeği yedi bitirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer bu adam besmele çekmiş olsaydı bu yemek hepimize yetecekti. Bakın, besmele çekmediğimiz zaman daha önce bir dersimizde şeytan aleyhillâne besmele çekilmeyen yemeğe ortak olur. Besmele çekilmeyen eve, besmele çekilmeyen yatağa ortak olur demiştik ya. İşte burada da besmele çekmediğinden dolayı 6 kişinin doyacağı yemek besmelesiz birisi tarafından bitiriliver. Yine başka bir defasında ey Allah'ın Resulü yiyoruz, yiyoruz ama doymuyoruz diye şikayet eden ya da bunun farklı bir şeyi ya Resulallah biz çalışıyoruz, para kazanıyoruz, para kazanıyoruz ama hiç paranın hayrını görmüyoruz. Tam da bugün bizimki gibi. Paramız var ama bereket yok. Çocukluğunuzu hatırlayın. Gelirinizi düşünün. Hele ki köyde yaşayanlar yani ya üzüm ya buğday ya arpayla mahsulü kaldıracak. Onun bir kısmını pekmez, bir kısmını un yapacak. Atacak depoya. Onunla bir yılını geçirecekti. O günkü bereketi bir düşünün. Bugün bizim yaşadığımız bereketsizliği bir düşünün. Ceplerimiz para dolu. Yani artık bu memlekette asgari ücreti dediğimiz en az alması gereken arkadaşlarımız 6 bin liraya yakın para alıyor. Ama bereket var mı? Maalesef bereket yok. Niye bereket yok? İşte bu sahabe efendimizin aynen sorduğu gibi bereket yok. Paramız yetmiyor. Hepimiz doyması gerekirken doymuyoruz. Efendimiz onlara nasihatı şu.
Yemeği topluca yiyin. Yemeği topluca yiyin. Bundan iki mana çıkartmış alimlerimiz. Topluca yiyin bir, yani evde hanım, çoluk, çocuk ne varsa hepiniz toplanın yiyin. Evimiz öyle mi? Sabah ben en erken çıkan benim. Ben bir kahvaltı yapar, atıştırır çıkarım. Benden sonra kızım okula gidecek, o atıştırır çıkar. Ondan sonra oğlum dershaneye gidecek, o bir şeyler yer çıkar. Hanım 11'de kahvaltı hazırlar, o da yer. Evimizde 4 tane kahvaltı hazırlandı. Aman ha, bu ben değilim. Sadece örnek olsun diye. Ne dershaneye giden oğlum var, ne de kızım var. Yani sadece örnek olsun, farazi olsun diye söylüyorum. Böyle bir eve Peygamberimiz bereket inmez diyor ya. Eskiden hatırlayın, çocukluğumuzda kahvaltı ortaya gelir, herkes toplanır yer, herkes işine giderdi. Gitmeyecekse gider dersini çalışır, işine gücüne bakardı. Ama kahvaltı beraber yapılırdı. Akşam yemeği mutlaka beraber yenirdi. Baba gelmeden yemek yenmezdi. Baba gelmeden sanki bir ayetin parçası gibi baba mutlaka beklenilir. Baba gelince sofra öyle kurulurdu. Şimdi 3'te dershanede gelen oğlan, anne karnım acıktı, ona bir sofra. İşten gelen öbür oğluma ayrı bir sofra, bana ayrı bir sofra. Hepimize ayrı ayrı sofralar kuruluyor ve bereket uçup gidiyor. Bir, alimlerimiz böyle anlamışlar. Ayrı ayrı sofra kurmayın. Tek sofra kurun, bereket insin ve eviniz bereketlensin. İkinci bir yorumlayan alimlerimiz olmuş. O da şu: yeni moda oldu ya, hepimiz ayrı ayrı tabakta yiyoruz. Ya evimizde, hadi dışarıda anladım. Yani pandemi vardı, mikroptan korunma vardı, filan vardı, feşmekan vardı. Anladım. Ama evde ne oluyoruz ya? Evde niye ayrı ayrı tabaklarda yiyoruz? Biz ortada bir tane şeye, tasa kaşık sallayarak çorba içen insanlardık. Ortadaki bir tane bulgur pilavına kaşık sallayarak karnı doyuran insanlardık. Ne oldu şimdi bize? Hepimiz önümüze ayrı ayrı az az alıyoruz. Bereketsizliğe bir bak. Eskiden bir tabak bulaşık çıkarken şimdi adam sayısına göre tabak, altına bir tabak, altına bir tabak. Bir kimse için 3-4 tane tabak. İsraf değil mi bu ya? Bu bereketi kaçırmaz mı? Bulaşık makinesi satarken ne diyorlar? Sudan %70 tasarruf. Ya ne %70 tasarrufu? Biz bir tabak yıkayacakken 15 tane tabak yıkıyoruz. Hangi israftan, hangi tasarruftan söz ediyorsun sen?
Tek kaptan yiyin diyor alimlerimiz. Tek kaptan yiyin, bereket kabın ortasına iner. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisidir bu. Önünden yemek yemeyip de sağda solda kaşık gezdiren çocuğa bereket yemeğin ortasına iner. Önünden ye. Ortaya iner ve her tarafa dağılır. Ondan dolayı dikkatli olalım. Yemeğimizin bereketli olmasını istiyorsak, evimizin bereketli olmasını istiyorsak, toplu yiyelim, tek kaptan yemeye gayret edelim inşallah. Karınları aç, maldan ve evlattan uzak ama Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yakın olan suffe ehlini koruyup kollamak ve ihtiyaçlarını gidermek Allah Resulü'nün adetidir. Bir gün orada bulunanlara bir tas süt ikram edildi. Selman-ı Farisi, estağfurullah, Ebu Hureyre radıyallahu anh, ya bu kadar adama bir tas süt ne olacak ki? Kime yetecek ki? Peygamberimiz de ona bu sütü ikram et arkadaşlarımıza. Ben dedim ki diyor tamam, bana burada bir damla bile süt kalmaz. Çünkü bir sürü insanız. İlk baştan başladım sağdan. Herkese veriyorum. Bakın yine tek kap. Ya gerçekten çok değiştik. Gerçekten çok değiştik. Eskiden misafir gelir, evin çocuğu eline bir şey alır, sürahi bir de bardak doldurur. Buyur da herkese ikram ederdi değil mi? Şimdi herkese ayrı ayrı bardak veriyoruz ya. Bu kadar değiştik biz. Bu kadar özümüzden uzaklaştık. Ondan dolayı cebimizde para var ama bereket yok. Dikkat edin, Ebu Hureyre radıyallahu anh bir tas ve suffe ehlinin hepsini tek tek dolaştırıyor. Diyor ki en sona geldiğimde hayretle gördüm ki tasta hiç süt eksilmemişti. Bereket bu. Hani daha önce bir şey daha anlattık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hendek kazılırken açlıktan karnına taş bağlıyordu. Sahabe efendimizin bir tanesi hanımına geliyor. Ya hatun, Resulullah karnına taş bağlıyor. Açlıktan bir hoş oldu. Ayakta duramıyor. Yok mu yiyecek içecek bir şey? Kahroluyor sahabe efendimiz. O da diyor ki evde küçük bir çebiç var. Keçi yavrusu. 3-5 kiloluk. O vardı, onu keselim de sen Resulullah'a davet et. Bir de bir iki ekmeklik un var. Onu hamur yapayım, ekmek yapalım. Sahabe efendimiz geliyor. Ya Resulullah, evde küçük bir çebicimiz var. Onu kestik. Bir iki ekmeğimiz var. Buyur biz de karnımızı bir doyuralım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o sahabe efendimize hanımına söyle tencerenin kapağını açmasın. Tandırın kapağını açmasın ben gelinceye kadar. Döndü. Kardeşiniz bizi yemeğe davet ediyor. Haydi buyurun gidelim dedi. O sahabe efendimiz eve koştu. Hanım yandık.
Resulullah oradaki 1000 kişiyi yemeğe davet etti. Sen demedin mi bey? Bir tane çebiç, 3-5 kiloluk, bir iki ekmek dedim. Peki o sana bir şey söylemedi mi? Söyledi. Fırının, tandırın kapağını açmasın, tencerenin kapağını açmasın. O zaman ne telaş ediyorsun ki? Resulullah sana bir çebiç olduğunu biliyor. Bir iki ekmek olduğunu biliyor. Orada 1000 kişinin çalıştığını biliyor. Ve sana tencerenin kapağını, tandırın, fırının kapağını açmasın demiş. Tamam. Geldi Resulullah. Tencerenin kapağını açtı. Fırının ya da tandırın kapağını açtı. Her gelenin yemeğini doldurdu. İnsanlar sofraya oturdu. Yedi kalktı, yedi kalktı, yedi kalktı. 1000 kişi doydu. Sonunda kalan yemek yine ilk o küçük çebiçti. Hiç eksilmedi. Niye? Bereket. Bereket, tevekkül, Allah'a dayanma, Allah'a güvenme. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sofranın bereketi başında ve sonunda el yıkamaktadır buyuruyor. Eğer el yıkamadan sofraya oturuverirseniz yemeğinizin bereketi kaçar. Bir sürü insan doyacakken doymaz. Daha yok mu dolapta bir şeyler daha getirin demeye başlarsın. Bir misafirliğe gittin, biri sana yemek ikram etti mi? Mutlaka o yemeğin bereketlenmesi için başında da sonunda da besmele çek kardeşim. Besmele yemeği bereketlendirir Allah'ın izniyle. Hissemize düşenler nelermiş bu konuyla alakalı? Allahu Teala insanın istifadesi için yeryüzünde pek çok nimet var etmiş ve bu yeryüzünü bizim için bereketli kılmıştır. İki, nimeti vereni daima hatırda tutmak, şükredip ondan bereket ve daha hayırlısını dilemek gerekir. Her hayırlı işte olduğu gibi yeme içmeye de besmele ile başlamak bereket vesilesidir. Yemekten sonra Allah'a hamd etmek, dua etmek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. İnsanın bencil davranıp yalnızca kendisini doyurmak istemesi uygun değil. Bu nedenle aile bireyleri, eş ve dostla beraber sofraları bereketlendirmek gerek. Az dahi olsa Allah yolunda harcanan mal, verilen sadaka ve yedirilen yemek Allah'ın lütfuyla bereketlenir ve mükafata vesile olur. Rabbi Zülcelal evlerimize, iş yerlerimize bereket ihsan etsin. Rabbi Zülcelal verdiği nimetlerin kıymetini bilen, şükrünü ifa edebilen kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.